Peşine düştüklerinde burada beni tesadüfen buldu.
Allah Allah ya sen ne yalan.
Elimin o an orada olması şans eseri. Bundan sonrası Zülfikar Ağa'nın takdiri.
Acıyor mu? Geceleri sızlıyor biraz.
Veliaht yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Veliaht dizisini sevenler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Dizimizin yeni bölümünün de Zarok Ağa otogarı hala yönetmek istediği için elinden gelen her şeyi yapsa da Yahya dost gibi görünüp Zarok Ağa'ya tuzak kuracaktır. Yahya herkesi kışkırtıp Zülfikar Ağa'ya saldırmaya çalışsa da ve istediği otogarı yönetmek olsa da bu hayali suya düşecek ve istediğini alamayacaktır. Zülfikar Ağa herkesi memnun etmek için yeni bir seçim yapacak ve tüm herkesi kendi tarafına çekeceği için yeniden otogarı yöneten kişi olacaktır. Veliaht analiz videom burada sona erdi. Daha fazla analiz videoları için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.